Evet sevgili takipçilerim, şimdi sıra geldi neye? Mide egzersizlerine. Göğüs egzersizlerini, sırtı, omuzu, kolları, bacakları ön ve arka diye ayırarak ayrıntılı ayrıntılı çekmeye çalıştık. Artık son hareketlerimiz mide egzersizlerini de size anlatacağım. Özellikle ilk egzersizimiz mekik. Mekiği çok doğru çekmeniz gerekiyor. Bu sebeple ilk mekiği ayrıntılarıyla anlatacağım. Daha önce mekik çekmenin püf noktaları isimli video yaptım ama size ben kendim bu sefer anlatacağım. Birincisi, egzersize sehpaya yatarak başlamıyoruz. Ben egzersize sehpaya yatarak başlatmıyorum. Çünkü şu omurganın öne doğru böyle bükülmesi, yani fleksiyon yapması bizim dilimizle, bizim tabirimizle bel fıtığına sebep oluyor. Omurga her zaman bu şekilde olacak. Yani sırtımızda bir sopa varmış gibi, sırtımızda bir sopa varmış gibi geriye yatıp kalkacağız. Bu yatışta sırt sehpaya değmeyecek. Bakın yatarak başlamadık. Yatarak başlamış olsaydık öne eğim verecektik. Ne yaptık? Ayaklarımızı genelde salonlarda bu sehpalar vardır. Bu şekilde sıkıştırdım. Buradan destek aldım. Bakın göğsümü dikledim, kabarttım. Sırtımda bir sopa varmış gibi. Kafamı öne eğersem kafam sopadan ayrılır. Geriye yaparsam sopa geriye gider. Sırtımda bir sopa var dümdüz. Ellerim göğsümde. Ellerimi enseye koymuyorum çünkü burada boyuna stres oluşturuyorsunuz. Bu sefer de boyun fıtığına sebebiyet verebilir. Eller göğüste. Vücudum dik, sırtta bir sopa varmış gibi yatarken bile kafamı öne arkaya eğmeyeceğim. Yatış boyunca vücudum bu sefer nereye? Tavana bakacak gözlerim. Bakın geldim, yattım. Sırtım yere değmeden kalktım. Sırtım yere değmeden kalktım. Gördüğünüz gibi doğru mekik bu şekilde çekilir. Size zararlı olmasına rağmen göstereceğim. Bakın bu şekilde yatıp başlarsanız, bu bükümü verdiğiniz zaman boyun, bel mahvoluyor arkadaşlar. Bakın ben kalkarken bile şu an dik kalkmaya çalıştım. Bel ve boyun fıtığı deyip geçmeyin. Böyle ufak tefek şeylerle birikiyor, birikiyor. Sonra kötüye gidiyor, ağrılarından duramıyorsunuz. Unutmayın, sporu yaşam kalitenizi arttırmak için yapıyorsunuz ve bunu yaparken omurgaya yaşam kalitenizi azaltacak şekilde egzersizler yapmayacaksınız, hatalar yapmayacaksınız. Amaç vücudu geliştirirken, yaşam standartınızı arttırırken omurgaya kalıcı hasarlar vermek. Göğsümüz dik, el göğüste, sırtta bir sopa varmış gibi ileri bakarak sırt yere değmeyecek ve yatarak başlamayacağız egzersize. İşte bu mekiği yatarak başlayan arkadaşlarınız varsa Çok mekik çeken arkadaşlarınız varsa bu videoyu ona atın. Şunu da söyleyeyim. Mekik çekmek, diz çekme gibi, leg raise gibi egzersizler yapmak karın kaslarınızı geliştirir. Ama midenizi, yani karın kaslarınızı net çıkarmak, net göstermek istiyorsanız bu iş mekikle değil, kardiyoyla ve temiz beslenmeyle olur. Ve çok fazla karın kası egzersizleri belinize hasar vermeye başlıyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve yanlış yapan arkadaşlarınız varsa onlara göndermeyi ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma özellikle takipçi olmayı unutmayın, destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda gözükmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sporsuz kalmayın.